Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Tokatlı Fikri Gökçe eşinin kaçırılmış olabileceği iddiasında bulunarak mesaj atıyor diye olayı şüpheli Sinan'ın üzerine yıkarım diye düşünüyorlar. Bunun cezası ağır olacak şeklinde konuştu. Türkiye'nin konuştuğu kayıp kadın olayı ile ilgili sır perdesi aralanamadı. kırk gün önce bir anda ortadan kaybolan beş çocuk annesi Arife Gökçe'den yapılan aramalarda bir ize rastlanmadı. Çaresiz bekleyişini sürdüren Fikri Gökçe adalete güvendiğini söyledi.
Evine köyünden.
Biri girerek eşini kaçırdığını ileri süren Gökçe, mesaj atıyor diye olayı şüpheli Sinan'ın üzerine yıkarım diye düşünüyorlar. Bunun cezası ağır olacak. Hayatımı artık sadece eşime adadım, çoluğum çoğuma sebep olmadan bu olayı ben kendim halledeceğim.
İnşallah kemiğine kadar bulacağım.
Bugün olmaz ise yarın olur. Kapıma kilit vuranın kapısına kilit vuracağım.
Önce
Adalet diyorum. Adalet bunu yapmadığı takdirde bunu ben kullanacağım. Her kimse şunu iyi bilsin, cezaevinde yatan birisiyim.
beni ceza affın.
Saf görmesin. Bundan faydalanmak istiyorsa avukatına haber etsin. Geri dönüş suçunu yarı yarıya affeder ama kendisi bilir, ben kimseye yalvarmıyorum. Ben adalete güveniyorum dedi. Gökçe olayın şüphelisinin silahla korkutulmuş olduğunu ileri sürerek Sinan attığı mesajları inkar etmiyor. Ama öldürmeyle alakam yok diyor. Sinan'ı silahla çok korkutmuşlar. Türkiye değil, dünya gelse Sinan'ı konuşturamaz. Sadece Sinan'ı konuşturacak olan silah. Silahtan yığılmış durumda. Suçladığı insanları görünce ben yapmadım diye konuşan birisi Sinan saat on bir elli sekizde eşime on iki virgül otuz ila on üç virgül sıfır sıfır gibi beni arıyor. Saat on dört nokta üç sıfır gibi de jandarmayı arayarak beni ararsanız evdeyim diyerek şüpheleri üzerine çekti. Burada bir gözetleyici olarak kullanıyor. Suç Sinan'ın üzerinde kalır. Ben de bu arada kurtulurum.
Böyle bir şey yok.
Ben de bunları inşallah öğreneceğim. O götüren insan bana hayatı nasıl zindan ettiyse ben de peşindeyim. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.